Kelimeyi ezberlerken kelimeyi resim formatına çeviriyoruz. Resim formatına çevirmek için de Arapça kelimenin telaffuzuna yakın bir benzer ses buluyoruz. Kezebe, kesebe. Kezebe, kesebe. Bu şekilde benim için resimlenemeyen kezebeyi kesebe ile resim haline getirdim. A'da fark var. A'daki farkı da beynimizin tamamlama özelliği tamamlıyor.
Beyin.
Arapça kelimeye yakın bir benzer ses bulduktan sonra bu benzer sesi manasıyla hikayelendiriyoruz. Manası yalan söylemek, yalan isnat etmekti. Benzer sesim kes ebe. Hikayem şu. Köyümüzde bir ebe var. Ama bu ebe her zaman yalan söylüyor ve herkese yalan isnadında bulunuyor. Artık dayanamıyorsunuz ve diyorsunuz ki kes ebe, yalan söylemenden ve yalan isnat etmenden bıktım. Kes ebe, yalan söylemenden ve yalan isnat etmenden bıktım. İkinci kelimemiz veyl. Veyl kelimesi. Kur'an-ı Kerim'de çok geçer. Manası yazıklar olsun, vay haline demek. Veyl kelimesine benzer ses olarak vay kelimesini kullanabiliriz. Veyl, vay, veyl, vay.
Vay.
Hikayem de şu. Öğrencinin bir tanesi yazılıda kopya çekiyor. Ve hocasının hiç ummayacağı bir öğrenci. Hoca öğrenciyi kopya çekerken yakaladığında diyor ki vay sana yazıklar olsun. Vay haline sen de mi bunu yapacaktın? Veyl, vayl. Veyl, vay. Bunu da mı yapacaktın? Sana yazıklar olsun. Kezebe neydi seyircilerimiz için?
Kezebe, yalan söylemek, yalan isnadında bulunmak.
Veyl, yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Üçüncü kelimemiz salla. Salla, namaz kılmak, dua etmek ve rahmet etmek demek. Salla, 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 salla.
Benzer bir ses buluyoruz ama.
Benzer bir ses. Bu sade kelimeyi resimliyorum. Sebebi ne? Çünkü hafıza resimlerle saklıyor. Hafızanın bir bilgiyi resimlemesinin sebebi O bilginin resim haline getirilmesidir. Resim haline getiremiyorsak bilgiyi bir müddet ezberleriz. İfade ettiğin gibi üzerine başka bilgiler biner, alttaki bilgi kaybolur.
Sonra insan duyduğunu unutuyor ama gördüğünü unutmuyor.
Unutmuyor. Bilgiyi göreceğiz. Evet. Ve Arapça kelimeler gördüğümüz gibi Arapça ayetleri de görmemiz mümkün. Salla, salla. Salla, salla. Hikayem şu. Annesi çocuğunu çocuk parkına götürmüş. Hemen çocuk parkının yanında bir de cami var. Çocuğunu salıncağa bindirmiş, sallıyor. Ve ezan okunmaya başlamış. Çocuk da bir yandan salla salla diye bağırıyor, heyecanlanmış. Annesi demiş ki, oğlum salla salla diyorsun ama ezan okunuyor. Namaz kılmak, dua etmek lazım ki Allah da merhamet etsin. Salla salla diyorsun ama namaz kılmak, dua etmek lazım ki Allah da rahmet etsin. Dördüncü kelime sahun. Sahun, gaflet ve gafiller demek. Onlar namazlarında fi salatihim sahun. Onlar namazlarında gafildirler. Sahun, gaflet ve gafiller manasını resim formatına çevirdiğimde ve hayalimle bu resmi net bir şekilde beyne gönderdiğimde beyin kendisine gelen resmi gözün gördüğünü zannedecek, bunu gerçek zannedip alıp saklama merkezi olan hafızada saklayacak. Ben sahun için saha ve unu kullandım. Saha un, sahun, sahun, sahun. Hikayem de şu. İşleri güçleri yokmuş gibi unu almışlar, sahanın her tarafına serpiyorlar. Sahanın her tarafı un ile kaplı. Peki sahayı un ile niçin kaplıyorlar? Çünkü onlar gaflet içindeler ve çünkü onlar gafiller. Onlar gafil olmasaydı sahayı unla kaplamak gibi boş bir iş ile uğraşmazlardı. Ve beşinci kelimemiz de bu olsun. Maun. Ve yemne'ûnel maun. Ve yemne'ûn, onlar men eder, engeller. Neyi? El maun. Maun yani zekatı engeller. Başkalarının zekat vermesini istemez, kendileri de zekat vermez. Maun zekat demek, Benzer sesin eski dilde ma su demek ya, ma ve un. Ma, un, ma, un, ma, un, ma, un. Hikayem de şu. Çok zengin birisi, büyük marketleri var ve o her sene zekatını ma ve un ile veriyor. Fakirlere ma su dağıtıyor ve fakirlere un dağıtıyor. Birinci kelime kezebe.
Yalan söylemek,
İkinci kelimem veyl.
yazıklar olsun.
Üçüncü kelimem salla.
Namaz kılmak, rahmet okumak, dua etmek manalarında.
Dördüncü kelimem sahun.
Sahun gafiller,
Beşinci kelimem maun.
maun da zekatı,
Zekat yemne'unel maun, zekatı men etmek.
maun zekatı evet.
Beş kelimeyi yaklaşık 3-4 dakikada ezberledik. Şimdi ebedi hayatımız için her gün Kur'an-ı Kerim'de geçen 10 kelimeyi ezberlesek, 10 kelime 10 dakikayı almaz. 170 gün sonra, 6 ay sonra bizler Kur'an-ı Kerim'de geçen bütün kelimeleri biliriz. Ve şunu yapabilirlerse, Arapçalarını da 1,5'tan 2 seviyesine getirseler, artık Kur'an okunurken, dinlerken herhalde hüzünlenmemek, manevi atmosfere dalamamak pek mümkün olmaz.
Evet.
Arapça kelime veya başka bir dilde kelime ezberlerken bir tane problem var, bir mazeret var. Seyircilerimiz şöyle bir mazeret öne sunabilir. Derler ki hocam her kelime için benzer bir ses bulacağız.
Evet.
İki, o benzer sesle manasını ilişkilendireceğiz bir hikaye kuracağız. Ve üç, kalıcı olması için bu hikaye ve resmi hayalle beyne göndereceğiz. Bu bir zahmet değil mi? Böyle bir mazereti seyircilerimizin yok. Çünkü bizler onlar namına bu zahmetin altına girdik ve bu üç işi de yaptık. Arapça kelime ve metin ezberleme seti hazırladık. Sırf Arapça mahsus da değil, ilgilenenler için İngilizce kelime ezberleme, TOEFL kelimeleri, deyimsel fiiller, birden fazla manası olan kelimeler, Almanca kelime ezberleme, Rusça kelime ezberleme, Fransızca kelime ezberleme gibi dünya dillerini aynı sistem uyarladı.
Diğer diller.
Ve Arapça ve diğer dillerdeki eserlerde her bir kelime için benzer sesi biz bulduk. Manası